Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala men erselehullahu rahmeten lil alamin ve ala alihi ve sahbihi ve ihvanihi ila yevmiddin. Kardeşler, hepinizin bildiği üzere geçen gün Ebu Harise İzmir'de evinin önünde otomobilinden inerken arka tarafından silahla yaralandı, silahlı saldırıya uğradı. Arka taraftan silahlı saldırıya uğradı. Bundan dolayı öncelikle geçmiş olsun diyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah Subhanahu ve Teala şifa versin. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanları bu tür erkekçi olmayan saldırıya maruz kalmaktan korusun. Muhakkak ki kafirler bir tuzak kurarlar. Allah'ın beyan etmiş olduğu gibi ve yemkurûne ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Yani onlar tuzak kuruyorlar. Allah da onlara tuzak kuruyordu. Muhakkak ki Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Müslümanların üzerine oyunlar oynanmaya devam ediyor. Kimi Müslümanları terör örgütleriyle ilişkilendirmeye çalışıyor. Kimi silahlanıyor diyor. Kimi daha değişik şekilde iftiralar atmaya çalışıyor. Bundan da biz anlıyoruz ki Müslümanların damarlarına basıp da ortalığın karışmasını isteyen bazı kimseler var. Ancak burada o kimselerin bazı maşaları vardır ki bunlar gerek farkında olsun gerek farkında olmasın kullanılmaya müsait tiplerdir. Bunların kullanılmasının altında yatan etken ya bir kadın zafiyetidir veyahut da para zafiyetidir veyahut da bir makam, mansıp zafiyetidir. Burada asıl anlatmak istediğim mesele Cübbeli Ahmet denilen, kendisine daha dünyadayken sahte cennet inşa eden, bunu yaparken de din adına, İslam adına yapan bu kimseden bahsetmek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere Nuh Aleyhisselam'dan itibaren tevhid dininin son peygamberi Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kadar muvahhid ve müşrikler arasında bir mücadele ve münakaşa vardır. Bu kıyamete kadar da böyle devam edecektir kardeşler. Din adı altında şirki pazarlayan müşriklerin önündeki en büyük engel, tevhide davet eden peygamberler ve onların mirasçısı olan muvahhid davetçilerdir. Muvahhid alimlerdir. Maalesef Cübbeli Ahmet denilen kimse, ki bazıları bu kimseye alim diyor, hakikatte bu kimse alim vesaire değildir kardeşler. Bu kimse ne hadis nakletmeye ehildir. Zira usulü hadis ilmini bunlar bilmez. Tefsir ilmini de bunlar bilmez. Bunlar dolayısıyla ne hadis konusunda ne de tefsir konusunda söz söylemeye ehil kimseler değildir. Yani bunların selahiyetleri yoktur. Eğer bu kimseler usulü hadis ilmini bilmiş olsalardı, Uydurma hadisleri nakletmekten beri olurlardı. Allah'tan korkarlardı. Zira ilim bunu gerekli kılar. Ancak bu kimsenin kitaplarına vakıf olan ya da göz atan kimseler muhaddislerin üzerine basa basa uydurma diye sarfı nazar ettikleri hadislerle doldurduğunu görürsünüz. Oysa Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu mütevatir bir hadis. Bunu Kettani mütevatir hadislerden saymıştır. Kitabına da bunu almıştır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Her kim benim adıma yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın. Her kim benim adıma yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın. Onun için ilim sahibi bir alim olmaktan daha ziyade fani dünyanın sahte cennetine talip olan bir şarlatan demek daha uygun olur. Niçin şarlatan diyorum? Çünkü tavırlarıyla, İslam'ı anlatmasıyla, yapmış olduğu hal ve hareketlerle, diğer insanların buna yapmış olduğu ithamlarla, ondan sonra adam kaçakçılığından ceza yemesiyle vesaire buna bakmış olduğun zaman karşınızda böyle aklı başında, vakarlı bir ilim sahibi olmaktan daha ziyade insanları güldürmek için böyle şarlatan kılıklı birini görüyorsunuz. Ondan dolayı diyorum. Çünkü bu tür kimselere bir bakarsın yanmaz kefen satar, bir bakarsınız Nali Şerif'ten bahseder, bir de bakarsınız Sümük-i Şerif ismini verdiği saçmalıkları din adına pazarlayarak insanların haksız yere mallarını yer. İnsanların mallarını bu şekilde haksız yere yemek onlara eski Hristiyan ruhbanlarından ve Yahudi hahamlarından kalmıştır. Allah subhanahu ve teala onlar hakkında şöyle buyuruyor kardeşler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İnne kethiren minel ahbari ve ruhban. Şurası bir gerçektir ki Yahudi hahamları ile Hristiyan rahiplerinin bir çoğu leyekulune emvalen nas bil batıli. Batıl yollarla insanların mallarını yerler. Batıl yollarla insanların mallarını yerler. Ve yasattûne an sebilillah. Aynı zamanda insanları da Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Hakikaten bunun yapmış olduğu da bu. Batıl yollarla yanmaz kefen satarak, sümük-i şerif diyerek insanların dikkatlerini celbedecek kelimeler kullanarak, Yine Nali Şerif diye uydurulan onlarca hadis veyahut da kendince alim denilen insanların sözlerini dayanarak yaparak kitap basar ve bunları da insanlara bunu pazarlar. Şimdi bu nedir kardeşler? İşte bu Allah'ın لَيَأْكُلُونَ اَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَيَسُدُّونَ عَنِ سَب۪يلِ اللّٰهِ. İnsanların mallarını batıl yolla yemek ve insanları Allah'ın yolundan alıkoymak demektir kardeşler. Bunların kazandıkları bunlara ancak dünyada rahat bir yaşam sağlayabilir. Dünyadaki sahte cennetlerinde son model arabaya binip saray gibi villalarda oturabilirler. Ancak bunlar Allah'ın azabını kendilerinden savamazlar. Kitap yazar, yazmış olduğu kitaplara uydurma ne kadar söz varsa doldurur. Şimdi aklı başında ilmin kokusunu alan bir kimse bu kişiye alim mi der? Yoksa dini alet eden, bundan nemalanan ve rant elde eden bir şarlatan mı der? Bir de şu var ki, böylesi insanlar köşeye sıkıştığı zaman hemen bu kendi ifadelerini, kitaplarında yazmış oldukları şeyleri veyahut da görüntülü olarak konuşmuş oldukları şeyleri bile inkar etmekten çekinmezler. Çünkü utanmazlar yani bunlar. Lakin yazmış olduğu kitaplar ellerde mahfuz ve görüntüleri YouTube kanallarında meşhurdur. Bu kadar yalan söyleyen, şarlatanlık yapan bir kimseye bir de Allah'ın velisi nazarıyla bakan kimseler vardır. Hakikatte değil bu kimselerin Allah'ın velisi olması, bu kimselerin normal insani erdemlere sahip bir kişi olması bile mümkün değildir. Allah subhanahu ve teala yalancı, çok hilekar kimselerden kendisine veli edinmez. Müşriklerden Allah veli edinmez. Bunlar olsa olsa ancak şeytanın velileri olur kardeşler. İşte karşımızda böyle bu kalemun gibi bir adam var. Bir bakarsınız Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen kimseler kafirlerdir der. Bir de bakarsınız ki kafir dediği kimselerle kol kola vermiş, onları kardeş edinmiş, onları sırdaş edinmiş, söylediği sözleri yalanlayan, aynı zamanda muvahhid Müslümanlar aleyhine onları kışkırtan bir kimse oluvermiş. Şimdi bu omurgasız kimse Allah'ın velisi olmayı bırakın, normal standartlarda bile erdemli bir insan olabilir mi? Aklı olan, fehmi olan, idraki olan bir kimse bu kimseye asla Allah'ın velisi diyemez. Bu kimsenin cürümleri sadece bu da değildir kardeşler. Bu kimsenin bir de Allah'ın dinini oyuncak edip istediği gibi evirip çevirmesi vardır ki bununla şuyu bulmuş, insan kaçakçılığından ceza yatmış ve yabancı uyruklu kadınları nikah adı altında kullanmış atmıştır. Maalesef bunların kimliği İslam olduğu için insanlar bunlardaki pislikleri gördükçe İslam'dan tiksinir hale gelmişlerdir. Vallahi bu böyledir. Zira halka pazarladıkları din şirk dini oldu ve halkın da İslam'dan nasipsiz olduğu için bunların pazarladıklarını İslam dini zannetmektedirler.
Ve aklı başında insanlar bunların yaptıklarına bakınca, Kur'an ve sünnetten de araştırmayınca artık bunların din diye pazarladıkları siyasal İslam'dan nefret eder hale gelmişlerdir. Hakikatte bu kişinin geçim kaynağı halkın cehaletidir. Halk dininden habersiz ve cahil olduğu için onları sakalla, sarıkla dilediği gibi kandırmaktadır. Dilerse böyle halka yanmaz kefen satmakta, dilerse bunu inkar etmektedir. Hiçbir kimse de çıkıp da bunun yalancılığını ortaya koymamaktadır. Hayret bir şey. Yani insanlar o kadar aptal olabilir mi? Subhanallah. İnsanlar bunları görmüyor mu? Yani bunların geçim kaynağı cehalettir. Buradaki cehaletten kastım din konusundaki cehalettir. Yoksa nice okumuş, kültürlü, doktor, akademisyen vesaire vardır ki böylesi kimselerin ağına düşmektedir. Yani tasavvuf denilen şırayı içmektedir maalesef. İşte burada bu şarlatan herif klasik bir metot olarak şirk ve küfürlerini ortaya koyan, Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu İslam'ı anlatan kişilere savaş açmak durumunda kalmıştır. Savaş açmak durumundadır çünkü elindeki bütün sermayesi yok olacaktır. Çünkü bu kimsenin sermayesi yalan, müşterisi cahil, pazarladığı da dindir. Haliyle böylesi insanlar denize düşen yılana sarılır misali, nerede İslam düşmanı kimseler varsa onunla oturup kulis yapıp muvahhid Müslümanlar aleyhine jurnallik yapmaktadır. Müslümanların aleyhine bunlara ajanlık, yani bir nevi ajanlık yapmaktadır. İnsanların Müslümanların aleyhine kışkırtmaktadır. Oysa bu söyleşi yapmış olduğu insanlar da ona itimat etmemekte. Vallahi bu böyledir. Ne o Fatih Altaylı denilen kimsenin İslami bir duyarlılığı ve hassasiyeti vardır, ne de açıkça İslam düşmanlığı yapan oturumlarına katılmış olduğu diğer insanların İslami duyarlılığı vardır. Zira bu kimsenin anlattıkları öncelikle akla ve fıtrata aykırıdır. Bu insanlar da fıtratlarına uygun olmadığı için ona muhalefet ediyorlar. Ancak onun bu şekilde sempatik konuşmalarından, halkı kendisine cezbetmesinden dolayı böyle hani ne diyorlar, televizyonda reyting için onu çıkarıyorlar. Yoksa onun sözüne itibar ettiklerinden dolayı değil. Hakikatte bir asırdan beri bizim ülkemizde akla ve fıtrata uygun bir davet yoktur. İnsanlara davet diye şirk dinini pazarlayanlar akli ve fıtri çelişkileri de izah edemezler. Onun için bizim memleketimizde insanlar gittikçe ya deist oluyor ya da ateist oluyor. İşte bu genel ortamda bazı sol kesime mensup kimseler de var ki haddi zatında bu şaklaban herifin karaladığı muvahhid Müslümanları onlardan daha iyi tanımakta ve yorumlamaktadır. Misalen İsmail Saymaz bunlardan biri. Geçen günü YouTube kanalında izledim. O hakikaten Selefileri Cübbeli Ahmet'in neden hedef gösterdiğini çok güzel izah ediyor. Cübbeli Ahmet'in hedef tahtasına oturtup her kesime ve herkese aleyhinde kamuoyu oluşturmak ve bir yerlere mesaj vermek için haklarında yalan söylediği topluma neden düşman olduğunu çok güzel ifade ediyor. Zira Selefi dediği kimseler hakikatte Kur'an ve sünneti ümmetin icma ettiği, Selefi Salihin dediği ilk üç asırdaki gibi anlayıp yaşamaya çalışan kimselerdir. İşte İsmail Saymaz da bunu ondan daha iyi biliyor ve bu şekilde ifade ediyor. Ayrıca Cübbeli'nin neden son birkaç yıldan beri selef akidesine tabi olan insanları cephe aldığını da ortaya koyuyor. Çünkü kendisinin insanlara anlattığı din ile sahabenin, tabiinin, tebi tabiin ile dört büyük mezhep alimlerinin yaşadığı din bir değildir. Bu adam bu dinden sadece nemalanıyor. Bunun etbaına sesleniyorum. Dininizi araştırın. Bu insanlara körü körüne tabi olmayın. Kur'an ve sünnet elimizde, Buhari elimizde, Müslim elimizde, alimler sahih hadisler ortaya koymuşlar. Kur'an da elimizde. Bu insanların anlatmış olduğu dinle Kur'an ve sünneti okuyun, karşılaştırın. Bu insanların anlattığı dinin İslam dini olmadığının farkına varın. Bu adam bu dinden sadece nemalanıyor. Selefi akideye tabi olan kimseler ise onun bütün pisliklerini, şirklerini, hurafelerini ayetler ve hadislerle ortaya koyuyor. Bu da şu demektir. Bu tür insanların saltanatı tehlikededir. Bu ahiretini dünyaya satan ve dünyası da kendisine fayda vermeyen adamı Allah subhanahu ve teala rezil ettikçe rezil ediyor. Lakin bunun akletmesi nerede? Akıl da etmiyor kardeşler. Bilerek yalan söyleyip Müslümanları hedef tahtasına oturtarak gönderme yapıyor. Gönüllü ajanlık yapıyor. Bunlar silahlanıyor diyor. Bunlar başka bir şey diyor. Selefi akideye sahip olan insanlar ilim ile teçhizatlanıyor. Bilgi ile teçhizatlanıyor. İrfan ile teçhizatlanıyor. Evlerinde kitaplar var. Evlerinde selefin yazmış olduğu kitaplar var. Tefsirler var. Fıkıh kitapları var. Hadis kitapları var. Onun silah demiş olduğu hakikatte bu. Bilerek hedef tahtasına koyuyor ki onun önündeki engel kalksın. Yani şirki insanlara pazarlaması gittikçe daralıyor. Yani Müslümanlar bunu bir kıskaç altına almış durumda. Yani Müslümanlar bunların pisliklerini ortaya döktükçe onlarca insan onlardan kopuyor. Onlardan kopması demek geleceğe yönelik 10 sene 15 sene içerisinde bunların saltanatlarının sallanması demektir. Onlar da bunu istemiyor. Hakikatte selefilik nedir? Yani bu hain adamın iftira atmış olduğu selefilik nedir? Aslında Diyanet'in iki ciltlik İlmihal kitabının birinci cilt 21. sayfada itikadi fırkalar başlığı altında Selefiye fırkasını ehli sünnete hassa olarak verir. Bu kitabın 24. sayfasına insanlar bakabilir. Orada Selefiye kime denir, niçin denir görebilir yani.
Ancak bu din bezirganı selef akidesini sanki İslam dininden değil de böyle sonradan ortaya çıkarılmış başka bir dinmiş gibi insanlara lanse ediyor. Bunu da bilinçli olarak yapıyor. Bilinçli olmasının altında yatan etken de yukarıda saymış olduğum şeyler. Oysa ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü ilk üç asırdaki saf İslam'ın temsilcileridir selefi demek. Yani selefi salihin gibi İslam'ı anlayıp, onun gibi yorumlayıp, Kur'an ve sünnete ittiba eden insanlar demektir selefi demek. İnsanlar akidede selefi olmak zorundadır. İmam Ebu Hanife selefimizdi. İmam Ahmed İbni Hanbel bizim selefimizdi. İmam Şafii bizim selefimizdi. İmam Malik bizim selefimizdi. Ben selefiyim diyen insanların İmam Ahmed İbni Hanbel'le akidesi birdir. İmam Malik'le birdir. İmam Şafii ile birdir. Dört büyük mezhep imamı ile günümüzde ben selefiyim diyen insanların akidesi birdir. Kişiler Kur'an ve sünnete ittiba ederse onun anlattığı dinin hakikatte İslam dini değil de Ebu Cehil ve Ebu Leheb'in yaşadığı şirk dini olduğunun farkına varacak ve çoğu kimse oradan ayrılacak. İşte Cübbeli Ahmet denilen kimsenin asıl kaygısı budur kardeşler. Bunun için Müslümanları hedef tahtasına oturtmaya, terörist diyerek halkı kin ve nefrete sürüklemeye çalışıyor. Altında yatan etken vallahi Allah'ın dini değil. Vallahi o Allah'ın dinini gaye edinmiş olsa, Selefi demiş olduğu insanların ağzından Kur'an ve sünnetten başka ne duymuş? Hiçbir şey duymamış. Bu insanın gayesi dünyada kendi saltanatlarının yıkılması, kendi saltanatlarının sonlarının görünüyor olması. Kendisini selefi olarak tanımlayan Müslümanların akidesi, biraz evvel de söylediğim gibi sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve dört büyük mezhep imamının akidesiyle aynıdır. Eğer onlar zamanımızda yaşamış olsalardı, onları çok sevdiğini söyleyen bu kimseler akidelerinden dolayı onlara da düşmanlık yaparlar. Allah'ın düşmanlarına onları hedef gösterirlerdi. Zira İslam dini kabirperestliği yıkmak için gelmiştir. Kabirlere ibadet eden başı dara düştüğü zaman Allah'tan değil de yetiş ya Abdülkadir Geylani diyen bir din İslam dini olamaz. İslam zaten bu şirkin kökünü kazmak için gelmiş bir dindir. Nasıl bu din olabilir? Ancak gerek Cübbeli Ahmet gibi kimseler olsun, gerekse bir başkası şunu bilsin ki Allah Subhanahu ve Teala bu dini tamamlayacaktır. Rahman ve Rahim olan Allah şöyle buyuruyor. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa Allah kendi nurunu tamamlayıcıdır. Kafirler hoş görmese bile. Bu tür kimselere son olarak şöyle nasihat ediyorum.
Henüz canınız bedeninizdeyken şirkinizden ve küfrünüzden, riyakarlığınızdan, insanların mallarını haksız yere yemekten vazgeçip tövbe edin. Yarın sizin için çok geç olabilir. Eğer bilirseniz bu sizin için bir nasihattir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.